Artık buradaki son günüm. Evime dönüyorum. Yollarda bu şekilde desenler var. Buradaki insanlar eğlenceli. Çok arkadaş canlısı ama bir Türk'e göre bile fazla arkadaş canlısı. Ee, kötü düşünmek istemiyorum ama ilk başlarda izlenimim çok iyiydi insanlara karşı. Ama e, uzun süre kaldıkça fark ettim ki e, maalesef insanlar ya para kazanmak için ya da sizinle tanışmak için e, sizin yanınıza geliyorlar. Çünkü beyaz e, beyaz skin, yani beyaz cilt insanlar burada para gözüyle bakılıyor maalesef. Benim en sevdiğim mekan burası. Kendi, kendinin nehri. Ve burayı inanılmaz özleyeceğimi biliyorum. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. But bazen büyük balıklar oluyor içeride ama olmamış bu sefer. Bu şekilde vedalaşıyorum artık kendiyle. <laughs> Thank you. <laughs>
Bad, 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 bad. I can get out bed, no drugs make me bad. I can get out bed, yeah, drugs are bad. I can get out bed, no drugs make me bad. I can get out bed, yeah, drugs are bad.
වරීති පෞච්චති රහදෝපි තත ගම්භීරෝ සමුද්දෝ සරිතෝදකෝ එවං නං තත්ත ජානන්ති සමුද්දෝ සරිතෝදකෝ ඉතෝ සා පච්චිමා දිසා ඉති නං.
Bye.
Enjoy, Baba. Bye.
Bye. <laughs> Bye. Bugün de böyle otele gitmek üzere yola çıktım. Fakat eee, buradaki turizmciler sağ olsun. Çok güzel bir turizm var gerçekten burada. Bir şey demek istemiyorum ama gerçekten sinirlerim yeterince bozuldu zaten. Eee, iki buçuk saatte gitmemiz gereken yolu belki şu an şu an üç saattir yoldayız. Şu an motor tamircisinin oradayız falan. Yani daha ne kadar kötü olabilirdi günüm diye düşünüyorum. Düşünmekten öteye de geçemiyorum maalesef. Bazen hayallerinizi gerçekleştirmek için o anı beklersiniz ama bir anda o an gelir. Belki siz de böyle bir manzaraya sahip olabilirsiniz. Şu an Türkiye'de kış. Dolar yükselmiş. Kimin umurunda?
Karşımda şöyle bir şey gördüm. <laughs> Anlam veremiyorum şu an ama maybe belki de meditasyon yapıyorlardır sadece. Duruyorlar böyle. Ben de otelin balkonundayım ve onları çekiyorum. Gerçekten değişik. Yani hiçbir şey olmamış gibi yürümeye başladılar. Anlayamadım ama ilginçti. <laughs> Ya çok güzel bir güne başladım. Arka planı zaten görüyorsunuz. Son iki günüm diye birazcık paraya kıymış olabilirim. <laughs> Dedim ki denize giremedim. Denize gireyim. Çünkü Galle'ye gittim denize girmek için. Daha sonrasında yağmur bastırdı. Bir şeyler oldu. Aynı gün geri döndüm. Burası bizim küçük havuzumuz. Burası denizim. Neyse ki çok güzel iki günle bitiriyorum. Çok çok mutluyum. C N U. <laughs> Burası böyle bir sahil şeridi. Sahilde değil aslında, sahilde. Ee, okyanus. Hint Okyanusu. India Ocean, right? Size Hindistan Okyanusu'nu gösteriyorum arkadaşlar. Her yeri kum bu çocuğun. Yemek aranacak yer arıyoruz biz de. Yemek aranacak değil de yemek yenecek yer arıyoruz. Ya da ezileceğiz, bilmiyorum. I don't know.
I heard the music. Oh, İtalyan. Burası çok canlı bir yer ya. Canlı gibi gözüküp ölü bir yerde olabilir ama. Okay, just music. Hemen burada yine bir Buda heykelimizi görüyoruz. A lot of place. But empty. <laughs> Just place. Rüzgarlı bugün biraz. Ben de biraz amele gibi yandım ama. Olsun, son günüm. Yollarda böyle delikler var. Bizde olmayan şeyler. Muhtemelen yağmur yağınca oradan aksın diye yapıldığını düşünüyorum. Onaylandım. <laughs> Yeterince şey aldım ama yine de insan bakmadan geçemiyor. Bir sürü mekan var. A lot of place. I don't know. Şatafatlı bir mekan var. Cibili cibili şak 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 cibili cibili şak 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 gibi. Anlamadım tam nasıl bir şey olduğunu ama Discover this
Inside, and there we have
World Compare the thank you. Farklı bir ambiyans var. Yeah. Yani akşamları sakin görüyorsunuz. Gündüzleri birazcık curcuna oluyor ama curcuna is hmm, crowded. Let me say, but crowded.
Yine yolda yürürken bu şekilde şeylerle karşılaşıyoruz. Yine karşımızda bir Buda. Her yerde Buda var artık. Buda. Her yerde. Aa, bu ilginçmiş. Okey, artık gidiyorum. Buralarda hediyelik eşyalar. Türkiye'den farklı olarak bu bizim ülkede sanırım kullanım için on dolar ya da sekiz dolar falan veriyoruz ama burada ücretsiz. Bu, bu biraz şaşırttı beni, beni. Onun dışında airport bu şekilde sakin ve polis dolu birazcık. And just go. Aa, hem tartı var burada. Bizde olmayan şeylerden biri arkadaşlar. Okey. İçinde envai çeşit malzeme olmasına rağmen. No, okay. No, no.
No need to wait.
Burası airport'un dış kısmı. Hello. I'm going.
I'm going.
<laughs> And what do you think about this story topic?
Topic. You treated me very well during your stay in Sri Lanka. And uh, the way you treated me, I feel so much in love with you.
<laughs>
Mm, until next time we meet, I feel miss you. Hope we can meet again sooner or later.
I hope.
We work on it.
Say bye.
Goodbye until we meet again.
<laughs>